Sevgili dostlar, YouTube kanalında yeni bir yayınla sizlerleyim. Ee, sosyoekonomik konuları, güncel konuları, hepimizi ilgilendiren mevzuları burada uzmanlarıyla konuşmaya e, ve güncel bir şekilde hemen sıcağı sıcağına konuşmaya devam ediyoruz. Bugün e, bir konumuz var. Aslında bence yeterince ses getirmedi ama e, bence böyle bir küçük bir deprem etkisi oluşturdu. Önemli bir konu. Dövizle alım, salım, alım satım yapan, e, işi, ticareti yahut da ürünün e, alt kodu dolarla, euro ile olan firmaları çok çok önemli şekilde etkileyen bir mevzu. Bu konuyu konuşacağız. E, ve işin uzmanından, hatta bu konuyu ilk makalesini okuduğum e, üstattan, konu, e, konuşmacımızdan, konuğumuzdan dinleyeceğiz. E M A Yeminli Mali Müşavirlik A Ş Vergi Direktörü Muhammed Kutup Bağırgan Beyefendi şu anda konuğumuz. Kendisini hemen alayım, hızlıca sorulara başlayalım. Çünkü çok fazla soru var. Üstad hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömer Bey, merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Hamdolsun iyiyiz, çok şükür. Çalışıyoruz yoğun bir tempoyla. Malumunuz e, üst üste torba yasa, peşine tebliğler, e, gerek vergi mevzuatına yönelik, gerek kambiyo mevzuatına yönelik değişiklikler oluyor.
Evet.
Takibi ve bunların seri bir şekilde dijital ortamda veyahut da telefon veyahut da yüz yüze mükelleflere ve konunun ilgilerini aktarma noktasında e, çaba gösteriyoruz. İnşallah faydalı oluyordur diye umuyoruz.
Yani e, devletimiz sağ olsun sizleri hiç e, boş bırakmıyor. Hiç canınız sıkılmasın, boşta kalmayın. Yahut da e, <laughs> sürekli güncellemekle e, sizleri dolduruyor böyle zamanınızı.
<laughs>
Tabii bir taraftan mükellefleriniz, bir taraftan kamuoyu da bununla ilgili sizlerden bilgi bekliyor.
Evet.
Özellikle sizden ricam burada anlatacaklarınızı, şimdi birçok makaleye göz attım. Çok az sayıda video içerik vardı. Özellikle bu, zannediyorum bu videoda çok ilgi görecektir. Ee, çok mevzuat dilinden değil de halk dilinden, esnaf dilinden, vatandaşın anlayacağı dilden, e, sizin yazınız zaten bu dildeydi, bu tondaydı. Buradan ilerleriz diye düşünüyorum. Şimdi bu mevzuat üstadım nedir, neyi kapsıyor, neyi amaçlıyor? Az çok tahmin ediyoruz ama bir de uzmandan dinleyelim.
Hay hay. E, kambiyo mevzuatı çatısının altında Türk parasının kıymetini koruma hakkındaki otuz iki sayılı karara bağlı bir tebliğ düzenlemesi bu. Bu düzenleme ile iki bin on sekizden itibaren hız kazandı, ivme kazandı. Sebebi de o dö-, o dönemden itibaren dolarda hızlı bir yükselişin baş göstermesi, e, ödemeler dengesinde yaşanacak problemlerin önüne geçebilmek adına hükümetin seri bir şekilde reaksiyon almasından kaynaklı olarak bir takım düzenlemeler getirilmişti. Hatırlarsanız gayrimenkullerin kiralaması işlemlerinde de sözleşmelerin döviz cinsinden düzenlenmeyeceğine dair bir hüküm getirilmişti. Devamında da hizmet sektörüne yönelik aynı şekilde. Şimdi bu en son on dokuz dört iki bin yirmi iki tarihinde gelen düzenlemeyle beraber menkul kıymetleri de içine dahil ederek, e, Türkiye'de yerleşik kişiler, yani ikamet eden, kanuni ve iş merkezi Türkiye'de bulunan kişiler arasında yapılacak menkul kıymet satışlarında ve alışlarında yapılacak ödemelerin T L cinsinden yapılma zorunluluğu da bilahare dahil edilmiş oldu. Girizgahı bu şekilde yapabiliriz. E, buradaki amaç açıkçası, e, rezervlerimizin erimesi, e, akabinde dolarizasyonun sürekli ısrarla artışı, e, halkın yastık altındaki parayı, e, ekonomik sisteme dahil etmesinde biraz daha, e, geri planda tutması, işte yakın zamanda düzenlenen kur korumalı vadeli mevduat hesabı gibi bunları özendirilmeye çalışıldı devlet tarafından. Ancak ne kadar yaparsanız yapın, e, güvenli liman olarak T L'nin bir nebze olsun güveni kaybetmesi nedeniyle, e, insanlar parasını dövizde tutuyor ve ticaretini de dövizle yapıyor idi. E, yine bunu bu noktada Türk lirasının kullanımını özendirmek maksadıyla böyle bir düzenleme geldi. Amaç bu.
Evet. Aslında bir anlamda vites büyüttü devlet. Yani hatırlarsınız, çok daha iyi hatırlarsınız.
Tabii.
Kambiyo vergisinde bir artışlar olmuştu bir dönem iki bin on sekizlerde.
Evet.
Ama bu engel olamamıştı.
Evet.
E, bu e, düzenleme sizce, sizce de biraz sanki az ses getirmedi mi? Yani sanki insanlar çok farkında değiller mi? E, çok çok önemli bir mevzu aslında bu. Bir taraftan hani, e, kapalı bir devreye dönüşmek gibi yahut da doların çok etkili olduğu bir ülkeydik aslında. Belki bu yüzden çok etkiliyor bizi. Dolar bir anlamda birçok sektörde çok çok önemli. Özellikle ham madde, emtia satışlarında çok çok önemli bir, e, para birimiydi. Belki bu yüzden çok etkiliyor. E, siz mesela bu düzenlemeyi duyduğunuzda ilk tepkiniz nasıl oldu?
Şöyle, bu düzenleme bir paragraf şeklinde resmi gazetede yayınlandı. O gece katma değer vergisiyle ilgili bir değişiklik bekliyordum. İki buçuk gibi resmi gazeteye baktığımda küçücük bir paragraftı. E, haliyle bunun, e, yansımasını ben bile o anda o gece algılayamadım. Sabah kalktığımda bu değişikliğin var olduğunu resmi gazetede tekrardan karşılaştırarak bunu gördüm. E, şimdi biz açıkçası hukuk diline, hukukun düzenlemelerini takip etme noktasında toplum olarak, eğitim olarak hazır değiliz. Biz hukuku takip etmiyoruz.
Bilindiği üzere e, kanunları bilmemek mazeret değildir. E, doğrudan vatandaşa, doğrudan ekonomiye ve doğrudan T L birimine yönelik bir düzenleme yapılıyor ise açıkçası bunun öncelikle kamuoyunun oluşturulmasından sonra yapılması gerektiği taraftarıyım ben. Yani daha önce bunun ilgili maliye e, birimlerince e, önce konunun ısındırılması, böyle bir hazırlık yapıldığına dair duyuru, duyuru yapılması, daha sonradan bu değişikliğin e, akabinde gelerek e, konunun ilgililerince bunun anlatılması gerektiğini düşünüyorum. Dediğiniz gibi, siz de buyurduğunuz gibi e, bence de ses getirmedi. Çünkü şu anda sadece mükellefleri ilgilendiren bir husus değil bu noktada. Yani bu düzenleme. Birebir şahısları da ilgilendiren, yani kendisine ait taşınmazı dışındaki menkul kıymetlerin tüm satışlarında uygulanacak bir düzenleme olduğu için çok önemli, çok önemli bir düzenleme yani bence.
Peki nasıl uygulanacak, nasıl işleyecek, ne kadar etkileyecek bizi? O e, sizin kendi dilinizde, kendi e, jargonunuzdan farklı olarak biraz daha halk dilinde anlatır mısınız? Nasıl uygulanacak?
Tabii. Tabii. Şimdi e, on dokuz dört yani Nisan on dokuz tarihinden itibaren artık e, gayrimenkuller yani taşınmazlar dışındaki e, bütün menkul kıymetlere yönelik yapılacak olan, düzenlenecek olan sözleşmeleri zaten döviz cinsinden düzenleye, düzenleyebiliyor idik. Böyle bir hüküm var idi. Ancak ödemelerin bu tarihten itibaren T L yükümlülüğünü yani ödeme yükümlülüğü T L cinsinden gerçekleştirilmesi gerekiyor. Yani biz artık biz bir menkul kıymetimizi satıyor isek sattığımız karşılığında alacağımız para T L birimden olmak zorunda. Gerek bunu ekonomik sistem, mali, e, bankacılık sisteminden geçecek ola, geçmesi halinde, gerekse elden yapılacak ödemeler, gerekse e, bunun sicillerinde, ilgili sicillerinde yapılacak devirler esnasında T L cinsinden bu ödemenin yapılması gerekiyor. Gerek mükellefler, gerekse e, ilgili potansiyel mükellefler e, özelinde. E, ben isterseniz e, şöyle biraz özet geçerek yavaş yavaş konuyu da ısındırayım e, izleyicilerimize. E, öncelikle bu düzenlemeden önce zaten e, gerek hizmet sektörüne yönelik gerekse gayrimenkullere yönelik bir düzenleme var idi. Bu düzenleme taşın, taşıt satışları dışında, taşıtların kiralaması ve satışları dışında tüm menkul kıymetleri kapsamına alıyor. Peki menkul kıymet nedir? Biz önce bunun bir tanımını yapalım. Bunu e, halka anlatalım ki e, o zaman neyi yaptıklarını, hangisinde e, yükümlülüklerini T L yönünden gerçekleştirmeleri gerektiğini daha iyi algılayabilsinler. Menkul kıymet tanımını açıkçası hem borçlar kanunu hem de e, medeni kanun kapsamında düşünürsek e, gayrimenkul dışında yani taşınmaz, arsa, arazi, bina dışındaki tüm bütün taşınır mallar giriyor.
Memalike girebilen ve zilliyetliğe konu olabilen bütün menkul, e, taşınır mallar menkul kıymet kapsamına giriyor. Peki emtia bunun içerisine giriyor mu? Evet. Emtia alışı, ticari mal satışı veyahut da ben müke-, mükellef değilim, benim, e, adıma üzerimde bulunan, zilliyetliği benim üzerimde bulunan taşınma, taşınırların tamamı bu düzenleme kapsamına giriyor. Dolayısıyla bu satışlarla ilgili alacağımız bedelleri gerek elektronik sistem üzerinden gerekse elden alacağımız tahsilatların tamamını T L üzerinden yapmamız gerekiyor.